Profesyonel futbol hayatında Sivasspor'dan başka bir takımda oynamadı Hayrettin Yerlikaya. Uzun yıllar elli sekiz numaralı formayı giydi, yıllarca kaptanlığını yaptı Sivasspor'un. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Fenerbahçe altyapısı için deneme antrenmanına girdi. Beğenilmeyince Sivasspor'a transfer oldu. Emekli olduğu iki bin on üç yılına kadar Sivasspor'da sol bek mevkiinde oynadı. Yıllar önce Beyaz Show'a konuk olan Yattara, Hayrettin en çekindiğim futbolcuydu ve futbol oynamayı bilmiyordu demişti. Süper Lig'de yedi maçta karşı karşıya geldi bu ikili. Yattara bu maçlarda takımına gol ve asist katkısı veremedi. yedi maçın sadece birini Trabzonspor kazandı. Bu maçlarından birinde kulak travması ve parmak sakatlığı geçirdi Yattara. Yine başka bir maçta da kasık sakatlığı yaşadı. Bu istatistikler sertlik konusunda Yattara'yı haklı çıkarsa da Hayrettin Yerlikaya'ya kötü bir futbolcu demek haksızlık olur. Gençlik yıllarında üç büyüklerin transfer listelerinde adı geçen Hayrettin Yerlikaya, Sivasspor ile iki yüz dokuz resmi maça çıktı. Birinci Lig şampiyonluğu yaşadı. Oynadığı futbolla Süper Lig yıllarında da Sivasspor'da yer buldu. Emeklilik sonrası Sivasspor altyapısında teknik direktörlük yapan Hayrettin Yerlikaya şimdilerde herhangi bir kulübü çalıştırmıyor.